Hocam, Ahmet de buraya gelsin.
O niye tek ayak durmuyor?
Çünkü o sizin gibi sorumsuz ve haylaz değil.
Ama kanımıza dokunuyor Mahmut Hoca. Serseri.
Maskenizi neden ağzınızda değil de başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Selamünaleyküm TikTok. Ne var ne yok.
Taktik yapan çok, icraat yapan yok.
Bana bakın genç.
Hidata Shenku, Atiba Hutchinson, Inamoto Ochiba, Sanyon Hitachi, Wusong Sarpipi, Yuzu Yazıcı, Chunli. Alo, ne yaptınız lan yine? Zokora? Ulan yemeğe başka bir şey bulamadınız mı? Ağzına sıçtı bu kopilleri. Yarasa çorbası ne lan? Yayla çorbası var, ezogelini var, kremalı tavuğu mantarı var. Yarasa çorbası nereden aklınıza geldi? Olcay Şahan. Bokumu yiyin. Lan ben Amerika'da kokoreç yemiyorum. Satmıyorlar hijyen değil diye. Yarasadan çorba mı olur? Ne olacak şimdi bu virüs virüs? Yaymayın bize vallahi, yemin ederim çakarım atom bombasını. Allah belamı versin, kıyamet silahı atarım. Bir cambali. Ne yapıyorsanız yapın, benim canımı sıkmayın. Burada bir kişiye bulaşsın yakarım çırak hapşı. Bir kasa. Sen de gör. Eyvah. Telefondan bulaştı lan. Eyvah. Eyvah.
Run.
Ben Dr. Fahrettin Husband. Sizi iyileştirmeye geldim. Evet, sorusu olan.
Ben.
Buyur baby.
Sahilde koşmaya ne zaman başlarız?
Ulan ebesini olimpiyatlara hazırladım. Çok mu gerekli? Seven World'e meydan okuduk, bu koşucularla berberlere çözüm bulamadık. FBI dün 238 virüs yandaşını yakalayıp Florida KYK yurduna yerleştirdi.
Efendim, korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın 14.30'da Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim? Korona dil kursuna mı gittik biz ya?
Fahrettin hocam, Lupo orucu bozar mı?
Çocuklar şu sırayı komple atın, bir daha da salona almayın.
Soru sorudur, bırakın bizi ya.
Bırakın beni, atmayın, durun, yapmayın.
Futbol Federasyonu'nun futbolu başlatma kararına ne diyorsunuz?
Keşke diğer seslerden birini atmasaydık lan. Bu ne lan böyle, tövbe estağfurullah. Neyse bir metre arayla pas çevirirler herhalde. Ya da virüsün sülalesinde tanıdıkları var ebesini kaleye geçirip 90'a çaktıklarımın.
Merhaba, ben korona.
Sıkıysa yakala.
Sen virüslü müsün?
Nasıl?
Virüslü müsün sen?
Virüslüyüm tabii.
Yok ya.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Buraya kolonya getirebilir misiniz lütfen? Kolonya alabilir miyim buraya kolonya?
Koronavirüsü adı üstünde. Koronavirüsü demek evrensel ahlakı reddetmekle beraber özgür iradeye de inanmaz. Bu değildi ya. Koronavirüsü adı üstüne. Komaktan cebi yakaladığına kuyar maalesef. Koronavirüsü nasıl korunuruk? Az önce değerli hocamın da dediği gibi üç kulüvallah bir elem okuyarak. Evet. Bunun yanına ek gıdalar alınabilir. Evet. Örneğin çay çok tüketin. Kara lahanalan muhlama da önemlidir. Hepsinden önemlisi Allah'a sığınacağız. Bakın. Geçen benim uşağa dedim ezan okunuyor kalkmaz ki. Dedi bağçı PUBG oynuyorum babişko. Bu alttan bir kodum. Siktir dedim babişko nedir pezevengin evladı. Çok özür dilerim canlı yayındayız ağzımı bozdum kusura bakmayın özür dilerim. Özür dilerim. Teşekkür ediyorum.
Halkımız hem koronayla mücadele ediyor, hem evde kalıyor, hem de oruç tutuyor. Ne güzel bir halk. Bu niye evde değil?
Merhaba arkadaşlar. Koronavirüsü dünyaya hızla yayılıyor. Kağıt paralardan insanlara bulaşıyor. Cebinizdeki bütün kağıt paraları bana gönderiyorsunuz. Ben hepsini imha ediyorum. İnsanlık görevimi yapıyorum. İnsanlık ölmedi ya canım. <laughs>
Virüs videosu. Hey, yo. Çekil. Hoş geldin. Burası virüslü bir dünya. Gezegenin adı korona.
Evden çıkma tamam oğlum. Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın? Korona var. Bir de niye niye diyor.
Ey Allah yardımcımız ola.